Ben Mays. Daha önce birkaç hapishane girişimi denemem olmuştu. Çok da başarılı gitmedi. Birinde zaten beni hapse attılar. Diğerinde de baya bir ölüm falan vardı. Ama dediler sana son bir şans veriyoruz. Girdin çıktın batırdın, belli bir tecrübe elde ettin. Kimsenin kaçamayacağı yüksek güvenlikte bir hapishane inşa edeceksin dediler. Ama minimum güvenlikli mahkumları almak yok. Orta alacaksın, daha çok da maksimum güvenlik alacaksın ama kimse kaçamayacak dediler. Dedim yaparım. Ama hani o ilk dönemlerde, ilk başlarda böyle ufak bir salma yapabilir, birkaç kişi kaçabilir dedim. Ne saçmalıyorsun lan dediler. Dedim tamam ben halledeceğim. İlk iş olarak tabii ki elektriği getirdik. Ardından da ofislerimizi attık. Ofislerin yanına da mahkumlar geldiğinde ilk başta kabul edilecekleri, böyle üstlerinin başlarının aranacağı, sonra gardiyanların götüreceği yeri yaptık. İlk iş olarak tabii muhasebeci de aldım. Çünkü parayla uğraşmayı bilen birisi lazım. Ben hemen paralara çatır çutur yemeye başladım. Bu gelsin yoksa parayı bitireceğim ben. Hapishanemize bir adet psikolog, bir adet de ustabaşı aldık. Çok sağlam para harcadım ve bir personel odası inşa ettim. Çünkü personelimizin ruh sağlığı bizim için önemli. Buraya gelip oturup dinlenebiliyorlar. Masa tenisi, langırt oynuyorlar ya da masalarda bir şeyler yerler, sohbet ederler, rahatlarlar, keyiflerine göre bir şeyler yaparlar dedim. Çok sağlam para gitti çünkü zemini attım, hoşuma gitmedi. Kaldırdım, bir zemin daha attım. Buraya on bin dolar falan buranın zeminine gitti ama zemin önemli. Ofislerin arkasına da hemen bir revir inşa ettik. Revirdeki yatak sayısını bu sefer biraz fazla tuttum. Çünkü minimum güvenlikler olmayacak ki hep daha tehlikeli tipler falan olacak. Birbirlerine falan şişleyecekler. Daha çok yatağa ihtiyacımız olacak. Bu da yetmeyecek de artık olduğu kadar, olmayan ölür. Hapishanemizin inşasına da başladık. Hücreler birazcık dar olacak. Bunların hayat kalitesi falan hiç umurumda bile değil. İçeride sıkışıp kafayı yiyebilirler. Kaçmasınlar yeter. Hayır, ben de hapishanesinden toplu kaçışlarıyla bilinen biriyim. Yani benim yaptığım hapishanelerde böyle ön kapıdan koşarak yirmi kişi falan çıkıp gidiyorlardı. Beni buraya kim getirdi hiç fikrim yok. Gardiyanların başında dursun diye bir de şef aldık. Tabii şu an para kazanamıyoruz. O yüzden hibeler falan alıyoruz. O hibeleri yerine getirerek bir şekilde bu ekonomik sıkıntıları çözmeye çalışıyoruz. Ya bu inşaat işleri bir tık yavaş ilerliyor. Çünkü işçi sayısı az. Ama gelir gider dengesinde tam sıfırız. Yani bir işçi alsam işler hızlansın diye eksiye düşeceğiz. O yüzden şu an var olan işçileri gece gündüz köle gibi çalıştırıyorum. Personelin morali de düşükmüş. Maaşlara zam istiyorlar. Onu da vermiyorum. İşte böyle kral bir yöneticiyim. İşçisine çalışan da bunu yapan mahkumuna ne yap? on birinci günün sonunda ufaktan bir hazır hale geldik. Kantinimizi ve mutfağımızı işler hale getirdik. Hücrelerimizi de attık. Tamamını açmıyoruz. Yavaş yavaş kademeli olarak açıyoruz. Yani mahkumların herhangi bir hayati, sosyal, sağlık ihtiyacını falan karşılayacak hiçbir şey de yapmadık.
Toplam yirmi beş mahkum sipariş ettik. Onlar gelmeden önce bir gardiyan sayımızı da arttırdık tabi. dört tane de yeni aşçı aldık. Mahkumlarımız geldi. İçeriye giriyorlar. Üstleri aranıyordu. Bir tanesinden bahçe makası çıktı. Bu ne? Çırpma aleti mi bu? Pasta mı yapıyorsun? Size çırpma aletiyle adam mı öldürtüyorlar? Tabi gardiyan sayısını bir tık fazla tutuyoruz. Mahkum sayısına yakın tutuyoruz ki içeride bir güvenlik sıkıntısı yaşanmasın. Hemen aramalar yapılıyor. İçeride içki miçki bir şeyler bulunuyor. Onlardan bir şey olmaz. Önceki hapishanelerimizden ders çıkardık ve bu hücrelerin arasındaki gardiyan sayısını fazla tutacağız. Önceden iki kişi bırakıyorduk buraya. Siz halledersiniz diyorduk. Herif zaten mahkum. Bizim iki gardiyanı darbeli matkapla falan kesip koşarak çıkıp gidiyordu. Şimdi sayıyı arttırıyoruz ki bir olay olduğunda hemen üstüne çullansınlar bizimkiler. Daha gelir gelmez hemen bir olay çıkarmaya başladılar ya. Herhalde burada biz hani böyleyiz. Daha yeni geldik, bir hata olur, bir toplu bir şekilde bir şeyler yapalım dediler ama gardiyan sayımız çok olduğu için üstlerine çullanıyoruz, bilinçlerini kapatıyoruz. Yani şu anda hapishanede işler fena gitmiyor. Çok sayıda gardiyanla mahkumları bastırıyoruz. Bir tane de nezarethane attık. Hiç de kullanılmıyor burası. Omuz omuza sıçılmalı. Ama hibeyi alabilelim diye attık işte. Personellerimiz de burada takılıyor ya. İnsan masa tenisi falan oynar, bir eğlenceli vakit geçirir. Mahkumlarımızın hücreleri de önceki hapishanelerimize göre birazcık dar. Böyle bok kokulu bir hücre gibi duruyor. Duş aldıkları yerden de yatağa falan inanılmaz su sıçrar böyle. Gece yatarken çok keyifsiz olur. E işlemeseydiniz suçları. Hapishanemizin etrafına da gardiyanlarımıza devriye attırıyoruz. Olur da birisi tünel falan kazar kaçarsa hemen haberimiz olsun diye. Şu anki kapasitemize göre çok daha büyük bir görüş odası inşa ettik. Çünkü ileride mahkum sayısı arttığında da kaldırabilsin diye. Ben diyor isyan edeceğim kızım diyor. Buralar bana dar gelir diyor. Kız da diyor ki of erkek ya. Hapishanemin etrafını çitlerle sardım. Tabi bu yüzde yüz bir engel değil. Çitin arkasına da tünel kazabiliyorlar. Ama elimizden geldiğince uğraşalım istiyorum. Çünkü ilk başlarda bir kaza olabilir. Bir şart koştular. Olabildiğince en azından az kişi kaçsın da sonra papaz olmayalım müdürlerle. Yani şu anda mahkumların hiçbir ihtiyacını gidermediğimiz için böyle bir tık sinirliler, bir tık öfkeliler. Normaldir. Avluya çıkın ya, birazcık kafa dağıtın diyorum. Avlu burası. Maalesef ilk ölüm yaşandı. Bir gardiyanımız hayatını kaybetti. Bir mahkumu da burada durdurmuşlar. Firar etmeye çalışıyordu herhalde. Yani biraz hazırlıksız yakalandık diyebilirim. Çünkü şu anda hiç paramız yok. Yapacağımız bir şey de yok. Bir isyan çığlıkları var. Halledeceğiz ama bir şekilde. Ya mahkumların çoğu ihtiyacı karşılanmıyor demiştim zaten ama güvenlik konusunda çok ciddi sıkıntıları varmış da benim güvenlik konusunda sıkıntım olabilir. Mahkum olan sensin burada. Yiyecekleri şu anda biraz az veriyoruz. Giyim falan diyorlar. Halledeceğiz, halledeceğiz. Ya sorun çıkartan ve ceza alması gereken mahkumlar için tecrit hücreleri inşa ettik. Normalde daha az olabilirdi. Sayı bayağı fazla.
İleriyi düşündüm. İleride çünkü tek seferde elli altmış kişi falan tıkmamız gerekecek buralara. Öyle olaylar çıkacak. O zaman yeterli bile olmayacak burası. Personellere ait bir lavabo da inşa ettik. Yani personellerimizin ihtiyaçlarını gözetiyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Yani evden çıkarken yapıyoruz müdürüm, akşama kadar tutmak zorunda kalıyoruz. Mahkumların peşinden koşarken altımıza sıçacağız falan diyorlardı. Yani biraz zorununda kalmış olduk. Şu anda hücrelerin tamamını açıyoruz ve hapishanenin kapasitesi olan mahkum sayısını kırk beşe çıkarıyoruz. Bir toplu isyanlar falan ilk başlarda yaşanabilir. Mahkumların bu arada ihtiyaçlarını emin adımlarla ilerlediğimiz için bayağı bir kestik. Mahkumlara vakit geçirebilsinler de mevzu çıkarmasınlar, birbirlerini öldürmesinler diye bir ortak oda inşa ettik ki burası harbiden güzel yani bilardolar, langırtlar, masa tenisleri falan hak ettiklerinin çok üzerinde bir hayat yaşayacaklar burada. Yeni mahkumlar gelmeden önce kıyafetler bile hazırlanmış. Mahkumlar geldi, dikkatli olmalıyız, bir karışıklık çıkarabilirler. Yani şu anda çok enteresan bir şekilde işler istediğimiz gibi ilerliyor. Bu da beni bir tık ürküttü. Hatta şu anda ikinci bir hapishane binası için harekete geçtik. İnşaat çalışmaları başladı. Hapishanenin giriş kısmına da bir açılıp kapanır kapı inşa ettik ki şimdi kapıdan çıkarlar, koşa koşa giderler falan diye bir önlem. İnanılmaz, bir kişi firar etmiş. İkincisi de şu anda koşa koşa gidiyor firar etmeye. Adam gözlerimizin önünde firar ediyor. Ya malzeme taşıyorlar diye şu kapıyı açık bırakmıştım. Burada bir dövüş dönüyor. Hata ettik ya. Hemen dış kapının oraya iki tane devriye atadım. Ama bunlar olur, bunlar olur. Daha ilk günlerdeyiz. Alışma sürecindeyiz diyoruz. Kimseye söz etmiyoruz bundan. Ortalık bir ufaktan karıştı. Ya yiyecek istiyor bu gerizekalılar. Çünkü biz bunlara sınıf inşa ediyorduk. Aptal olmasınlar artık diye. Sınıf inşa ederken duvarları kaldırdık. Diyorlar ki gidecek kantinimiz yok. Oğlum gerizekalı mısınız siz ya da isyan çıkarmak için bahane yapıyorlar. Mahkumun biri almış darbeli matkabı nereden aldıysa personel lavabosunu delmeye çalışıyor. İçeride sıçan hademeye saldıracak herhalde. Şunun verdiği zarara falan bak ya. Hademe de kendini odaya kapattı. Sırf mahkumlar kaçamasın diye, olur da bir yerden koşarak gitmeye çalışsalar vurulsunlar diye keskin nişancı kuleleri atıyoruz. Önceliğimiz güvenlik tabi. Ya bu mahkumların tekrar suç işleme diye bir olayı var. Çok saçma bir şey. Hapishaneden çıkıyorlar ve tekrar suç işledikleri için ben kaç bin dolar ceza yiyorum. Yani zaten dükkan dönmüyor. Hibelerle falan bir şekilde döndürmeye çalışıyoruz. Bir de bu üstüne geliyor. Bak bugün mahkumlardan biri ölmüş. Yani sevindim ya. Bunun yerine yeni bir mahkum gelecek de ondan para alacağız diye. Biz bile öldürtüyor olabiliriz bunları devletten para almak için. Hayır elime şöyle benim bir üç beş bin dolar geçse ben toparlayacağım da. Bu da kumarbaz sözü gibi oldu. Yine olaylar çıkmış ya. Umarım bir mahkum ölür yani şey olur, yakalanır. Yani fakirlikten mahkumları besleyemiyoruz. Yemek satın alamıyoruz ya, onlar da kuduruyorlar. Ulan ortak odadaki bilardoları, masa tenislerini falan sattım lan parasızlıktan. Ya bak bir üç dört bin dolar bekliyordum. Tam parayı sıfırladık. Yine bir mahkum ıslah olduktan sonra suç işlemiş. Yine eksiye düştü. Vallahi çektim krediyi, yapıştırdım. Yoksa bunlar yemek yemiyor burada, bizi yerler. Yeni bir köpekli devriye atadım. Tünelleri bulsunlar diye. Bir de silahlı devriye atadım. Kaçanı vur dedim. Çünkü içeride ortalık karışık yani. Olaylar çıkıyor. Adam Negan'ın sopasını getirmiş nereden getirdiyse. O gardiyanla dövüş. Anahtarla gardiyan dövüyor adam. Yani durmadan bir hibeler alıyorum.
Sözler veriyorum tutulmayan. Şuradaki hapishanenin açılması ve yeni mahkumların gelmesi lazım, yoksa batacağız. Yani şimdilik bir durumlar iyi gibi duruyor. Birazcık yatıştı. Az biraz elimize para geçti. Yemek yiyorlar. Sakinleştiler. Birini ortada öyle kelepçelemişler. Uyku diyor. Yat uyu lan o zaman oraya. Hayır, bu mahkumların net olarak sıkıntılı bir ihtiyaçları da yok. Şu anda öyle bir sıra var ki yemekler, malzemeler falan getirilmeye çalışıyor. Bir anda sipariş çektik. Şuradaki inşaat da bir türlü bitmiyor. Ulan bir mahkum daha suç işlemiş yine ya. Vallahi bak kıracağım şimdi ofisimdeki monitörü. Ulan bu senin kaçıncı dönemin? Kaç tane hapishane yönettin? Biliyorum bitkinsin, yorgunsun. Yine de şu ekonomi işini beceremiyorsun be adam. Hapishanede elektrikler gitti. Bak fırsat bu fırsat deyip bir mevzu isyan çıkarmayın. Şu ana kadar çok iyi ilerliyor aramızdaki ilişki. Bugün bir mahkum ölmüş. Ah canım. Arkada bizim bir gardiyan çorba içerek geziyor. Artık kameralar yerleştirdik. Mahkumlar biraz daha baskı altında hissetsinler diye. Şu iki adet sınıf inşasını da bitirdik. Yani pek okuyacaklarını zannetmiyorum ama. İşte mevzu çıkarma potansiyeli olan mahkumlarımız geldi. Daha yüksek tehlikeli mahkumlar. Ama bunlar da iyi para getiriyor. Temel eğitim için hocalarımız da geldi. Hadi bakalım, umarım ölmeden önce birilerini eğitirsiniz. Bak adam eğitim vereceğim, insanları değiştireceğim diye geldi. Kapıdan girdi, orada birisi yaralı bir şekilde yatıyor, açlıktan ölüyor. Ötede birisi ölmüş, köşeye bırakmışlar. Burada birisi bizim köpekli gardiyanla mı kapışıyor ya? Saldır oğlum şunu. Ortam kokmuş kokmuş, şunları götürseniz hücresine. Birisi şu an kaçmaya çalışıyor. Kule. Kule vur şunu. Son anda vurdu var ya adamı. Tornavidayla kaçmış. Sirius Black mi lan bu? İlk tünelimizi de açtık. Hayırlı olsun. Kaçamadılar ama. Üç mahkumun bir ekip çalışması olmuş burada. Ortalık yine bir karıştı. Bunlar yüksek cezalar, dayaklar, otorite istiyorlar. Biri burada masa tenisi oynarken ölmüş. Ama personel odasında ölmüş. Yanlış yerde oynamışsın reis. Kendi masa tenisini oynasana. Ya mahkumları aracı getirip yola bırakmış. Bizim gardiyanlar yoldan mahkumlar alıp götürmüyorlar ya. Yine bir olaylar çıktı da Allah'tan gardiyan sayısını yüksek tutuyoruz ya. Harbi işe yarıyor. Buradan kameraları izliyoruz. Bu dış kapıları da otomatiğe bağladık. Oradan birisi yönetiyor. Birisi koşarak kaçamasın diye. Oturun sakin sakin televizyon izleyin ya. Adam ölmüş kulübelerin yanında. Diğeri orada maneviyat diye bağırarak telefonla konuşuyor. Biri gelmiş ben uyuşturucu istiyorum diyor. Yapılacak iş mi bu? Benim de hoşuna gidiyor belli ki. Sonunda çektiğimiz krediyi ödedik. Daha sonra büyük ihtimalle bir daha çekeriz. Şimdi ödeyelim de yüzümüz olsun. Bunları da böyle artık yola bırakıyorlar, gidiyorlar. Kimsenin umurunda değil ya. Köpeklerimiz bir tünel kokusu almışlar. Tüm bölümlerde bir tünel araması başlatıyoruz. Mahkumlar birazcık kuduracak ama. Çok da bir şey bulunmadı ha, şaşırttılar beni. Birisi darbeli matkap saklamış lavabonun altına. Bir de hücre araması yapalım tamamen de asıl malzeme şimdi çıkar. Birisi oradan bir tünel kazıyormuş. Bir tünel daha varmış bak sizi sizi. Burada bir mühendislik çalışması varmış. Biraz böldük ama. Kuduruyorlardı çok canımız sıkılıyor diye. Avluya bir şeyler attık. Burada kendilerini geliştiriyorlar. Gardiyanları dövecekler sonra. Ya bak buralarda bir şey var. Bu köpek burada bir tünel kokusu alıyor da bulamıyoruz bir şey. Bugün olaylar çıktı. dört kişi öldü. Kantinde bir sinir krizi geçiriyorlar. Bazılarının umurunda değil, onlar yemeğini yiyor. Yani bir takım programlara başladık.
Temel eğitimdir, suç eğitimidir. Yani mahkumlarımızı topluma kazandırmaya çalışıyoruz. Ya amacım benim o değil de tekrar suç işleme oranını düşürürsen sana para veririz dediler. Sonunda şu köpeklerin kokusunu aldığı tünel ortaya çıktı. Tamamen bitirememişler, kaçamamışlar. Erken davranmış birisi. Köpekler durmadan kokuyu alıyordu da bir türlü bulamıyordum nerede olduğunu. Bak bu tek başına kaçmaya çalışmış. Heyecan yaptı herhalde. Yakalanacağız, kaçamayacağım falan dedi. Tek başına gitmeye çalıştı. Bütün planı bozdu. Doktor da hiç umursamıyor ha. Molada olunca adam yanında birinci kapanmış ölüyor. Ben moladayım kardeşim diyor. Şu yeniden suç işleyen mahkumlar olmasa sağlam para kazanmaya başladık. Hatta daha da çok kazanalım diye yeni bir hapishane inşasına başladık. Tüm bölümlerde bir hücre araması yapıyoruz. Uzun süredir kudurmadılar çünkü bir şey planlıyorlar belli ki. Buradan bir tane tünel çıktı. Hayvan gibi malzeme topladık. Ben de ses etmiyorum diye bunlar iyice abartmış. Ya bir tane daha sağlam tünel bulduk. Az daha kaçıyorlarmış. Yani bunlar kudurmuş gibi durmadan tünel kazıyorlar. Şuradaki yüksek güvenlikte olanlar hiçbir şey yapmıyor. Onların kaçmak umurlarında değil. Ben içeriye girmişim, burada da adam deşerim diyor. Maalesef burada bir gardiyanımız öldü. Buradan birisi firar etmiş ama nasıl kaçtığını anlamadık. Yani tünel mi kazmış, başka şekilde mi gitmiş? Belli değil. Tünel araması temiz çıktı. Oy, hayvan gibi bir tünel bulduk. Buradan toplu kaçış yapacaklarmış ki burada kalanlar birbirinden bağımsız tünel kazıyorlar. Şurada kalan mahkumların hepsi tünel kazıyor ya. Buradaki hapishanemizi de açtık. Vatana millet hayırlı olsun. Bir kırk beş kişi daha gelecek. Gardiyan sayımızı da doksana çıkarttık. Mahkumlar geliyor. Bayağı kalabalık bir nüfus gelecek şimdi. Kaç otobüsle geldiler ya. Paramız varken bu arazimizi genişletiyoruz. Çünkü bunlar çok fazla tünel kazıp kaçmaya çalışıyor. Bunu engellememiz lazım. Bugün yine olaylar çıktı. Birileri öldü, birileri yaralandı. Ya normalde mutlu mesut yaşıyorlar. Olay da çıkarmayacaklar belli. Ama işte ortam bir anda kaosa dönünce içlerinde var. Yandakine takıyor tornavidayı. Tünellerle artık kaçamasınlar diye arka tarafı genişletip oraları da çitlerle sardık. Bir de silahlı gardiyanlarımız devreye geziyor. O taraftan falan çıkarsalar vurulsunlar diye. Paraya kıydık. Bunlara bir spor salonu attık. Kütüphane, posta odası falan kurduk. Kudurmaları düşsün diye. Hatta psikiyatri ofisi kurduk. Psikolojisi bozuk olan gelsin diye de şu an bizim çalışanlar geliyor. Daha sonra bir de atölye kurduk. Belki buradan biraz para kazanırız diye. Ortalık bir anda karıştı. Ne oldu anlamadım. Şu an bilinci kapalı olmayan bir bu arkadaş orada mışıl mışıl uyuyor. Onun haricinde buradaki herkesi patır kütür dövmüşler. Tam olaysız geçiyordu günler. Mevzu buralara da taşmış, adam ortalığı yakıyor. Vallahi cayır cayır bütün hapishane yanacaktı. İtfaiye ekipleri geldi, Allah'tan söndürüyorlar. Ya bu hücreler doldu artık. Aynı hücrede iki kişi falan kalıyor. Maalesef bir kişi buradan tünel kazarak firar etti. Çünkü paramız yoktu. Arka tarafı genişletemedik. Tabii ki sinirlendik. Şimdi tüm bölümlerde bir tünel araması yapıyoruz. Bir de hücre araması yapıyoruz. Lan birisinin hücresinden keskin nişancı tüfeği çıktı lan. Hücre hapsindeki birkaç sıkıntılı tipin yanına gittim. Onlardan birini gizli muhbir olarak aldım. Buraya da bir dükkan açtık. Lüks mallar istiyoruz falan diye ağlıyorlardı. Yani madem bir şeyler alacaklar, el altından başkasına para vermesinler de bize versinler, bizden alsınlar. Buraya bir atölye daha açtık. Yine bir toplu isyan çıktı ya. Sıkıştırıp dövüyoruz mahkumları. Odaları arıyoruz.
Yani bunlar genelde kaçmaya çalışmıyor. Bunlar genelde birilerini öldürmeye çalışıyor. Buradan yine bir kişi tünel kazarak kaçtı ama yapacak bir şeyimiz yok. Çünkü paramız yok. Paramız olsa şu arkayı alacağız. Yine korunaklı hale getireceğiz de yani devlet diyoruz ki bir ödenek sağlayın kardeşim diyoruz. Bak aynı yerden bir kişi daha kaçtı ya. Lan köpek, biz seni niye aldık lan? Tünelleri bul diye aldık. Bitkinmiş abi, köpek de bitkin. Sonunda arazimizi biraz daha genişlettik. Bayağı büyük bir alan oldu. Şimdi de şuradan kaçabilirler ama yapacak bir şeyimiz yok. Ya çok ufak olaylar çıkıyor. Gardiyan sayısı çok olunca da hemen bastırıyoruz. Daha böyle geniş çaplı bir isyana tanık olmadık. Birisinin odasından testere çıkmış. Olabilir. Burada çöp poşetleriyle herhalde temizlikle ilgili bir sıkıntıları var. Ona bir isyan yapıyorlar. Şu anda biri köpekle kapışıyor. Ya bu çöp poşeti isyanı nedir anlamadım. Temizlikle ilgili bir sıkıntınız yok. Yataklarınızın dibine kıyafetler yıkanmış, katlanmış, ütülenmiş, koyulmuş. Yine bir çöp poşeti isyanı çıktı ya. Bunlar çok fazla isyan etmeye başladı. Şu gardiyan sayısı sayesinde biraz kurtarıyoruz da. Saldırmıyorlar da gardiyanlara. Çöp poşetine sarılıp bekliyorlar öyle. Ya var ya, ibadet etsinler diye bir yer açtık. Burada ne oldu? Müslüman Hristiyan kavgası mı çıktı? Ne oldu? Bir gardiyan gitsin de. Hayda. <laughs> Burada belli ki Haçlı Seferi yaşanmış ya. yirmi üç kişi öldü. yirmi üç. Hapishanenin rekoru ya. Sen ne yapıyorsun lan burada? Kapı artık yaralılardan dolayı kapanmıyor. Korkutucu. Kantinde millet delirdi. İsyan çığlıkları atılıyor şu anda. Dün diyor çok karanlık bir gündü diyor C E O. yirmi dört saat içinde beş kişi ölürse işine son veririz diyor. Yani hiç söz de veremiyorum ki. Ortalık şu an çok karışık. Baksana hemen isyanlar çıktı zaten. Lan gardiyanlar dövün öldürmeyin. Ya biraz dine yönelsinler, ruhani bir şey yaşasınlar diye oda kurmuştum. altmış yetmiş kişi oraya gitmek istiyordu. Şimdi orada bir sürü kişi ölünce kimse gitmek istemiyor artık. Beni kovduracaklar illa ya. Şu saçma sapan çöp poşeti isyanı devam ediyor ya. Sonunda burayı da satın aldım. Yani bu sayede tünel kazarak kaçmalarını bir tık engelleyeceğim gibi düşünüyorum. Sağlam bir tünel kazmışlar. Hatta çıkmışlar. Tam gidiyorlarmış ama yolda durdurulmuşlar. Bir de şu arada bir boşluk varmış. Orayı da uzaktan mı gördünüz? Nasıl anladınız? Yani bir tanesinden açalım hep beraber gidelim dememişler. Uğraşmış. Herkes kendi hücresinden tünel açmış. Geceleri çalışıyorlar belli ki. Adamın cebinde içki çıktı diye herifi masaya yatırmışlar. Ya ta ne zaman şu eğitim hibesini alayım dedim. Kabul ettim. Daha bir kişi genel eğitimi tamamlayamamış. Burada olmanız size müstahak. Şu anda beş gardiyan bir kişiyi kovalıyor. Tekrar suç işleme oranını yüzde otuz sekize kadar düşürdük. Bu yaptığımız programlar sağ olsun birazcık adam ediyor bunları. Yine bu olaylar olaylar başladı. Her gün hapishanede bir şey olmaya başladı ya. Ortalık bir karışıyor gibi ama yüzde yüz oranında bir isyan durumu da yok. Böyle fırtına öncesi bir, bir şeyler yaşanıyor yani. Artık bir bahçıvan eşliğinde bu mahkumlara çiçek falan ekmeyi öğretiyoruz. Toprak insanı sakinleştirir diye. Yine bir tüneller ortaya çıktı. Artık gardiyanlara taser veriyoruz, yani şoklayıcı tabanca. Sıkıntı olduğunda artık joplarla dövmeye çalışmasınlar, direkt şoklayıp geçsinler diye. Biraz maliyet olarak bize yük olacak ama kaldırabiliriz. Yine bir çöpçü isyanı başladı maalesef. Buradakileri dövmek zorunda kaldık.
Bunlar çok kaçıyordu ya, kaçmalarını engelleyince usul usul beklemeye başladılar. Bunlar da bayağı uzun süredir hapishanede oldukları için bir güven geldi herhalde, çok mevzu çıkarıyorlar. Buradan tünel kazmış üç kişi. Sonra gelip şuradan çıkmışlar. Burada da dayak yemişler. Oğlum siz gerizekalı mısınız lan? Bu adam daha yeni bir gardiyanımızı öldürdü, şimdi de duş alıyor. Utan be. Elemanın iki yüz altmış üç yıl hapis cezası var ya. İdam. on altı yılında yatmış. Yani az kalmış aslında. Hafiften bir zeminleme işlerine başladık. Ortamı şöyle bir çim yaptık. Çimlerde dolaşsınlar, vücuttaki elektriği alır diye. Yeni bir hapishane daha açtık. Birazdan mahkumları da çağıracağız. Ya bu toplantı odasında bayağı bir ölüm oldu ya. Mahkumlar kendi aralarında dövüşüyor. Adamı öldürene kadar dövdü ruh hastası herif. Silahlı soygundan yatıyormuş, şimdi de katil oldu. Yine bir dünya tünel çıktı. Yeni bir ortak oda, yeni bir revir daha attık hapishane nüfusu artınca. Buraya artık süper ultra maksimum güvenlikte mahkumları getireceğiz. O yüzden içeriye doldurduk bir sürü gardiyan. Ofislerin zeminini de halı döşeme yaptık. Kantinlerin zeminini de böyle siyah beyaz atıyoruz. Revirin zemini de fayanstan. Bir zeminleme çalışması var yani. Sıkıntılı mahkumlar geldi. Zaten adam yanında darbeli matkapla gelmiş. Hepsinin üzerinden de istisnasız bir şeyler düşüyor. Cinayet, kazara adam öldürme, kazara değildir o. Yalancı şahitlik, silahlı soygun, saldırı, cinayete teşebbüs, silahlı soygun, cinayete teşebbüs, soygun, soygun, nitelikli soygun. Zaten düzgün insan beklemiyorduk da bunlar biraz sağlam oldu. Tüm bölümlerde bir hücre araması yapıyoruz. Bir ganimetler dökülsün bakalım. Bunları alınca bir kuduracaklar tabii de bir tane çöp poşeti bulduk mesela. Bu çöp çöpçü isyanını bir durdurmamız lazım. Acayip bir tünel çıktı ya. Buradan çitlerin arkasından çıkıp gitmeye çalışıyorlarmış. Ama devriyeler tarafından yakalandılar tabii. Kaç kez tünel aradım şüphelendiğim için. Bulamıyor bizimkiler bir türlü. Yine de buradan buraya helal olsun yani. Artık hapishanenin etrafının tamamında devriyelerimiz var. Bak burada yine bir isyan denemesi çıkmış. Bunları cidden farklı koğuşlara dağıtmak lazım. Mevzu çıkınca birinin tüneli de açık olmuş. Nasıl sinirlenmiştir var ya. Çocuk kaçırmadan yatıyormuş. Bir de ahlaksız adam. Jacob. Gardiyanlardan altmış üç tanesinin taser'ı var artık. Hapishanelerin zeminini de değiştiriyoruz. Mahkumların kaldığı yere laminant parke atıyoruz. Çok hak ediyorlarmış gibi. Aralara artık betondan kaldırım taşları geliyor. Biraz geç oldu ama bütün kapılara metal dedektör attık. Ya burada tünel var deniyor. Tünel arıyoruz, çıkmıyor. Madem var bu aramalarda ortaya çıksın. Şu garibanın da yeni başladığı tünel ortaya çıkıyor. Yeni atölyeler, yeni spor salonları attık artık kudurmasınlar, bir aktivite yapsınlar diye. Yeni bir hapishane attık biz de. Uslanmıyoruz. Ne kadar çok mahkum o kadar çok para diye. Ve belli bir mesafede bir aralıklı olarak kuleler attık. Olur da bir şekilde çıkarsalar kulelere takılsınlar diye. Buradaki devriye sayısını da arttırdık. Çünkü belli ki buradan bir tünel çıkacak. Var diyorlar, bulamıyoruz çünkü. Mahkumların gidebileceği alanların tamamına çim zemin atıldı. Şu an gelirimiz artı on beş bin net kar. Durmadan da artıyor. Bugün de sekiz kişi ölmüş. Bir anda alakasız bir şekilde isyan çıktı. Hiçbir şey yokken. Kantinde bir isyan çıkmış ama ufak çaplı bir isyan çıkmış. Sadece sekiz kişi var.
Belli ki kantindeki mevzudan rahatsız oldular, isyan ettiler. Gardiyanlarımız hemen olay büyümeden isyanı bastırdı. Yoksa hapishaneye yayılabilirdi yani. beş kişi öldü. Şu an doksan altı kişi hücre hapsinde tutsakmış. Biraz çok. Şimdi de bu kantinde isyan çıktı. Enteresan. Bunlar bir de biraz tehlikeli tipler. Belli ki yemek konusunda bir sıkıntıları var ya. Ya da kantini isyan edecek bir alan olarak görüyorlar. Hiç ihtiyaç yoktu ama şu çevik kuvveti de bir göreyim diye çağırdım. Yani tek bir gardiyan da kaybetmek istemiyorum. Zaten içeride dört beş tane gardiyanımı öldürmüşler. Çevik kuvvet tabii olaya dahil olunca bunları bir pataküte pataklayacak ama bütün hapishane gelenin de ulan bunlar niye geldi diye bir kudurma başlıyor. O yüzden işi hemen halledip dönmeleri lazım. Bir tanesi de mutfağa girmiş çatalla terör estiriyor orada. Bu isyan da bastırıldı. Şu anda mahkumlar çok fena delirmiş durumda çünkü hepsi tutsak. Yani hücre hapsinde. Bir tünel arayalım ya. Bunlar hücre hapsinde kalınca canları sıkılmıştır. Tünel falan kazıyorlardır. Revire baksana maşallah. Buraya kurduğumuz yeni hapishane de tamamlandı. Mahkumları da getirmeden direkt yolun girişinde bırakmışlar git gitmişler ya. Herifleri bayıltıp mı attınız? Bunlar nasıl duruyor burada? Şimdi herkesin hücreye atılması gerektiği için ama hücre sayımız yetersiz olunca bir metrekare alana üç kişi falan sıkıştırmışlar. Adamlar orada birbirini öldürmüş tabi. Bugün on bir ölümüz var. Bu adam açlıktan ölmüş ya. Olacak iş değil. Ya bunlar bir de genelde açlıktan ölmüşler de yemek götürün abi. Yemek götürmeyin demiyorum ki ben. on yedi kişi öldü. Ya da birbirinizi yiyin. Hapishane de bayağı bir büyüdü. Işıklandırınca da bir sağlam gözükmeye başladı. Ulan sınıfta bari kavga etmeyin kardeşim ya. Öğretmenin bilincini kapatmışlar. Peki bu ziyaretçiler niye ortak odaya geliyorlar? Ve ortak odada şu an bir gardiyanın mahkumu dövüşünü izliyorlar. Kelepçelenmiş birisinin masa tenisine yatırmışlar. Burası harbiden mezbaha döndü ya. Bak. Eleman ne güzel. Mevzulara karışmıyor, işinde gücünde takılıyor. on kişinin ölmesini engelle yirmi dört saat içinde yoksa seni kovarız diyorlar. Yani evet, bir tık bir tık zor gibi duruyor. Kovalacağım gibi geliyor. yirmi saatte üç kişi ölür mü? yirmi saatte otuz kişi falan ölür bizim hapishanede. Tam yüzüncü güne giriyorduk ki on yıl hapishanede geçireceksin diyorlar bana. yüz gün oldu ve sadece sekiz dokuz kişinin kaçabildiği bir hapishane inşa etmiştim. İstediğinizi yapmıştım. Peki şimdi ne olacak? Kendi hapishaneme atılıyorum. Beni tanıyorsunuz değil mi? He? Beni tanıyorsunuz. Sen beni tanıyorsun. Sen? Sen beni tanıyor musun? Yanlışlık olduğunu biliyorsun gardiyan. Burada bir gariplik olduğunu biliyorsun. Hücreye atıldım ya. Gerçekten inanılmaz. Ama zemin laminant parke. Harbi kaliteli zemin. Buraya biri benden önce sıçmış ve bırakmış gitmiş bu arada. Ben yapmadım. Harbiden hapishaneye girmek de kötüymüş ya. Ortalık kaos yemin ediyorum. yüz günde günlük yirmi bin dolarlık gelir sağlamıştık. İnsan şuraya bir kapı yapar be. Sadece sekiz dokuz kişi kaçabilmişti. O da ilk zamanlarda ortamı tam ayarlayamadığımız için de. Her yeri de zeminledim. Zaten her yeri zeminlemeden hapse girseydim falan moralim bozulurdu. Ya şu ortama bu kadar çok adamı sıkıştırırsan zaten ölüm sayısı çoğalır yani. Yani bir tık da gardiyanların iş bilmezliğine gitmişim gibi geliyor. Şuraya baksana. Nereye kafamı dönsem ölü çıkıyor. Korkunç. Alın ben hemen gideceğim burada. Psikoloğun odası burası mıydı ya? Neredesin lan psikolog? Burası ne biçim psikolog odası lan? Sigara, çakmak, alkol falan var. Alkolü alayım bari, ne yapayım? Çakmağı da ver de üzerime döküp yakarım. Yakarım ulan hapishanenizi. Her yeri yakarım. Cayır cayır yakarım.
Aa, eski odama gideceğim şimdi. Açın kapıyı. Yeni müdür sen misin kardeş? Ha, yeni müdür sen misin? Al, al yakacağım odanı. Gelin lan. Gelin kendimi de yakacağım. Hapishanenizi de yakacağım. Buradan kaçması da harbi zor olur. O yüzden kaçmasının çok zor olduğu hapishanemde on yılımı geçireceğim galiba. Yapacak bir şey yok. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşürüz.